Niye? İki defa FETÖ'ye ödül vermiş Türk Ocakları. iki bin dokuz iki bin on iki yılları. FETÖ'ye ödül vermiş olan Türk Ocaklarına soruşturma açmamış olan İçişleri Bakanı sorumludur. Cumhuriyet Savcıları sorumludur. Türk Ocakları bin dokuz yüz otuz beş yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından kuruluş gayesi dışına çıktığı gerekçesiyle Mason localarıyla aynı statüde Türkiye'ye zararlı dernek statüsünde olduğu gerekçesiyle kapatılmıştır. <clears throat> Aynı Türk Ocakları Said Nursi ile ittifak halinde kitapların okunduğu yerdir. Aynı Türk Ocakları FETÖ terör örgütüne on beş yıl boyunca sahip çıkmıştır, kapılarını açmıştır. Aynı Türk Ocakları adı Türk olduğu için rezil eden köpeklere bunu söyleyeceksiniz, bana değil. Türk ismini kirletmeye çalışan bu haysiyetsiz vicdansızlara söyleyeceksiniz bunu. Peki Türk Ocakları dediğiniz yerde Said Nursi kitaplarını niye okutuyorsun sen kardeşim? Sen nasıl Türk Ocağısın ya? Said Nursi dediğin tapınakçı Mustafa Kemal Atatürk'e, bu ülkenin kurucusuna kurulan kumpasın içerisinde masonlarla beraber yer almış adamdır. Sen neyin Türk Ocağısın? Türk Ocakları adı altında FETÖ illegal örgütlenmesinin merkezi olmuşsunuz. Bu hafta Cumhuriyet Savcılığına hakkınızda böyle bir dosya veriyoruz. Siz ki kılıç çektiniz, biz de kılıcı kınından çektik. Madem öyle, kim Türk, kim Türk değil herkes öğrenecek. A K P ve M H P'nin FETO'nun siyasi ayağını bulmama gayretleri.